Kanka. Vallahi çekemiyorum. Kibar kibar yaklaşamıyorum yani. Aptalsa yok olsun kanka direkt. Hadi başlayalım. Go.
Sana alkış yok anca finger snap. No tag güzel outfit yakışıyor bu Temmuz sayemde hepsini hep sana yakışanın yaptım giderek bulaşıcı sandım. Geleceğimden parlar Speak through for grams yok lazım. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de.
Abi bunları yaptığında bir de Ezri'nin sesiyle sıra sıra yapsana keşke ya.
Onu marka önünde kesen ben olay yazlarla böyle dönü kesmez. Zamanlar yeter ne hiçbir şey var. Ortada mı kaldım?
Pardon.
Leş gibi rol
Verdi bravo sana.
Arkadaşlar Tofaş almayın. İçeriden böyle bir ses geliyor. Amınıza koyayım.
Oğlum sen Hulk musun? O nasıl bir el, kurban olayım kanka ya. Oğlum bu shader paketiyle eklenmiş yemek falan çorba ne oğlum bu? Shader paketi gibi duruyor. Sanki böyle dokunsam içerisi yok gibi, katman gibi duruyor. Bu ne ya?
Abi şu arabanın şuraya kim cızdıysa, bu arabanın buraya kim böyle cızdıysa, şu egzozun bir fısına, öteki de cıvırının şüllesine girsin. Eğer kamerada çıkarsa o cızan onun cıvırını Mahsuni'ye kıylattıracağım ha. İnşallah kamerada çıkar.
Adın ne? Adım Mertcan. Hem
Benim sıfır çeken roleplay serverında amına koyayım NPC ile aramdaki diyalog ya bu.
Hiç boşuna düşünme adamla dalga geçemedi.
Fox'um hoş geldin canım. Tuğçe sen de hoş geldin yavrum. Merhaba.
Deli Mertcan.
Ben efsaneyim.
Ne kanka bu easter egg? Sen Testo Taylan mısın? Neden benim arada sırada fotoğraflarımı böyle koyuyorsun kanka? Kavga mı edelim, onu mu istiyorsun? Amcık sen de hoş geldin canım. Ejderim. Ege yavrum.
En ucuz çantam 70 kap. Ben ne
Aleykümselam Zonguldak 67 67. Bu ne amına koyayım? Yol geçen hanlamı göndü. Gelene geçene selam veriyorum.
yaparsam sizin için o.
Onları moruk. Kim lan şuradaki lavuk? Onların amına koyduk. Bana ne, bana ne, bana ne, bana.
Ölü olduğu bir yerde olsun. Ölü olduğu yerde yattığı bir yerde olsun. Ne olur.
Hile yapıyorlar. Baksana ölmedi ya. Adamın mega şövalyesi niye hala ölmüyor ya? Ya niye ölmüyor? Niye? Adamın her şeyi hala hayatta, her şeyi ya. Adamın her şeyi hala hayatta ya. Hala o atıyor, hala atıyor ya. Hala mega şövalye nasıl atabiliyor? Ve hala hasar veremiyor. Hala kulesini savunabiliyor. Hala savunabiliyor. Allah belanı versin senin gibi oyunun ya.
Kanka Order'ın yayınları hatırlıyor musunuz? Kaç 10.000 kupa mı olacaktı galiba? 10.000 kupa olacaktı. Kanka bunun götünü bir sikmeye başladılar. Chatten de böyle full rage bait atıyorlar. İşte senin oynayacağın kompu sikeyim. Sen ne aptal herifsin, aptal herif. Sen hayatın boyunca satranç gibi oyunu nasıl oynayabilirsin? Sen de fikir sahibi misin? Şey yapıyor böyle. Telefon böyle eline oynuyor. Arkadaşlar bu tarz şeyler söylemeyelim. Chatte susalım falan diyor. Tekrar açıyor. Bir tane yavşak var, tam rage baiter. Böyle tatlı tatlı yaklaşıp abi komp iyi gidiyor şu an, sen insanların dediklerini dinleme. İşte onun hep diyalog içerisinde sadece onun yazdıklarını okuyor. Abi şunu da oyna, iksir de oyna. Şöyle geç, buraya geç. Biraz daha sol taraftan baskı yapalım. En sonunda şey dedi. Abi senin oynayacağın oyunu ben götünden sikeyim. Geldin 10.000 kupa açtığın yerde 7.000 kupasın diye bir rage bait attı. O gün şöyle bir açıklama yayını vardı kanka. Beyler belli ki bugün olmayacak. Bu sabotörü kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Introyu verdi, kapattı gitti kanka. Bu oyun bak, bu oyun böyle çok sakin, sanki böyle chill chill takılabilecek bir oyun gibi duruyor ama anladığım kadarıyla böyle tryhard oynadığında LoL gibi delirtiyor kanka burada. Böyle buff'lı meta şeyler var burada herhalde. Meta şeyleri oynuyorlar. Meta komplar da genellikle full kazandırıyor.
See,
Bir de meta harici siktirin gidin işte kendi kompunuzu yapın. Biraz daha işte kendinizi geliştirin. Meta komplar herkes kazanıyor deyip de durmadan onları rage atan tipler de oluyor, onu anladım.
I'm sorry.
Başka hiçbir şey görmedim.
No. Don't, are you idiot? You stupid motherfucker. Why did you take all my guns? Are you stupid? You idiot.
То есть это
Akın! Oha, tam düşündüğüm şeyi banladın. Oğlum sen benim artık kardeşim olmuşsun ya.
примитивные ужасы, когда там тихо, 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 и вдруг там выпрыгнул из-за стенки, все там.
Sen benim kardeşim olmuşsun artık. Canını yerim. Canını yerim. Ya kral senin gerçekten hayatını sikeyim. Ya zaten tamamdır, o ateşi söndürmeyecek. Okey de. Hani bir ihtimalle olsun elden ne gelir deyip oraya atarsın. Gittin burada çiçekleri suladın yine. Ya zaten bu taraf yine yanacak. Amına koyduğum ya, bu nasıl bir mantık ya kanka.
Sıfır speed, sıfır momentum. Bura jellyfish olayı kanka, jellyfish. 0.1 IQ böyle. <clears throat>
Is that a good looking McChicken? Alright, ready?
Bir saniye, hemen bir telefon edeceğim. Bir valide tarafından bir aranmışız. Bir geri dönelim. Sesini özledim senin. Hiçbir şey yok. Sesini özledim. Sesini özledim. Sesimi özlemiş. Bakayım. Şu bir tane yerden de sipariş verecektim. O siparişimi de vereyim. Heh, okey, tamamdır abi. Anneler candır. Anneler candır. Sadece bir tane anneler değil. Bütün annelerin hepsi candır abi. Annelerin hepsine ben çok severim. Oğlum kadınlar mükemmel varlıklar değil mi ya? Mesela kadınların önüne mesela yemekleri koyuyorsun. Bir tane sebze alıyorsun. Sana sıfırdan bir yemek yapıyor abi. Böyle yorgunsun argınsın yanına geliyor. Kafanı koyuyorsun, dinleniyorsun. Bir derdin oluyor mesela, şey yapıyor. Abi biz maymunuz ya mesela. Kadınlar o konuda hemen cevaplar ver. Abi mükemmel varlıklar ya. Feminist de bu. Gerizekalı, seni de bir anne doğurdu. Orospu çocuğu nasıl olabilirsin? Sen isyan ettiğin varlık zaten seni doğuruyor. Gerizekalı, bu nasıl bir kafa yapısı ya? Feministlikle ne alakası var ya bunun? Seviyorum abi. Kadınları seviyorum. Kadınlara bayılıyorum. Allah harikalar.
Doğru anaya söylüyorum. Kanka o refleks bende. Senin ben ananı sikeyim derken ya o öyle değil aslında. Mesela onu söylüyorum ama onu yapmam. Ben onu öyle söylemişim. Ya of çok kötü oldu ya hiç. Doğru yere de gitmiyoruz şu an. Bu diyaloğu nasıl toparlarım hiç bilmiyorum biliyor musun? Şu an bu diyaloğun neresinden tutsam bok. Şu an bir aydınlanma geçirin kardeşim. O yazdığın yazıyı okuyunca evet. Çok ciddi hatalar var. Şu bende ne var biliyor musun? B12 eksikliğim. Diyeceğim şeyi unuttum. Siktirin gidin izlemeye devam edelim. <laughs> Kaç tane içtin amına? Gerçekten Tom ve Jerry hissiyatı.
Geldi. Hemen money.
Optimum Prime. Oninin Optimum Prime.
Vanta, faut venir si on vient de filmer.
Abi bu video ne amına koyayım? Kardeşim ilk çağda hala daha.
Tak.
Sigma şarkısı yine geldi arkadan.
2, 3, 4, 5. Attends tout moment. Tu montes là-bas sur le parpaing.
Abi bu adama yaptırmayın ama bunu ya.
Ouais.
Az önce altındaki 4 katmanlı daha yıkıldı.
Ouais.
Bu katmanın üzerinde alt katman vardır. Orta katman destekler. Sağ katmanla birlikte böyle bir şey yıkıldı şu an. Baba bu nasıl mümkün olabilir ya? Beton bu arada evet. Evet beton abi.
İtibaren hayırsız evlat.
Sensin lan sikici! Lan sensin!
Sensin! Sensin! Suçlu sensin!
Araya ayrılık girmiş, sen neredesin, ben nerede?
Ya Ruddy senin ben götünü sikeyim be kardeşim ya. Bu saatte verilecek şey mi ya?
Fools. You arrogant asshole. He didn't shoot. Consequences.
Abi adamın bütün hayat hikayesi sadece eşinin verdiği bir tane köpeği öldürdükleri için başlıyor. Abi bak. Buradan ne ders çıkartacaksın? Bazı insanlar için senin ufak olarak gördüğün değerler büyük olabilir. O tarafa dokunmayacaksın. Ucundan dokundu, adamın amını götünü sikti. Bak kaç sezonluk film çıktı kanka. Bu adam Matrix'te de böyleydi. Met bağımlısı Morpheus'un yanına gitti. Bu Met bağımlısı Morpheus dedi ki mavi hap mı kırmızı hap mı dedi. Adam bir tane hapı içti. 4 sezon 6 sezon götünü sikti bütün sezonu bak. Bu adama dikkat etmek lazım kanka. Bu adamdan korkuyorum. Yok kardeşim ben Morpheus'un met bağımlısı olduğunu düşünüyorum. Sen inanmazsan inanma. Ben öyle düşünüyorum. Benim fikrim o. Çünkü Morpheus ne zaman gelsem abi çok kötü olaylar oluyor bak. Etrafta garip insanlar görüyorum. Gerçekten çok garip olaylar diyor. Bir anda yok oluyor pezevenk. Ben o adama inanmıyorum kanka. Evet. Güzeldi. Güzeldi, iyiydi abi.